Selamlar güzel. Lee Sin aldım abi. Lee Sin şu an en güçlü jungle olmuş. Yani jungle metası değişmiş abi. Shyvana, Lee Sin işte ee, Amumu, Nocturne bunlar güçlü modda duruyor. Lee Sin zaten geçen de güçlü, bizden de güçlü. Biraz böyle skill setlere göre güçlü. Mesela cana göre vurdu şimdi şampiyon hep güçlü yani düşmüyor. Hiçbir zaman düşmeye de düşmez de büyük ihtimalle. Şimdi çok fazla yetenek istiyor ve skill seti cana göre çakıyor. Mesela ultisi görüyorsunuz bonus health diyor. Yani her şey can abi. Her şey can işte. Şimdi E'ye başlayacağım. Biraz öleceğiz büyük ihtimalle. Vuralım biraz çekelim şöyle. Ölmeyelim abi. Bir tane vuralım şöyle çekelim. Bir tane daha vuralım şöyle çekelim. Bir tane vuralım. Bak böyle çekek vurursak ne oldu? Daha az hasar yedik. Ve çözdük. Bak tık tık. Hepsini aldık. Smite koyalım. Kafaya patlatalım bir tane. Şöyle E vuralım. Aslında pot almamak lazım. Biraz sıkıntı oluyor. Takasları lazım oluyor diye alıyorum ama almamak daha önemli oyun başı yani. Onun yerine bir kazma alıyorsunuz base atınca da T R'de çok fark etmiyor. Fight döndüğü için. E'mi harcayacağım yedi saniye. Dümdüz buraya E ile gireceğim çünkü. Güzel. üç olacağız. üçten sonra zaten rahatız. Can fulleneceği için. E'mi harcamayayım burada. E'yi koyacağım dümdüz açacağım buraya. Şöyle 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 vurduk. Tamam dümdüz açtım. Devam. Bunu atlayacağız. Buraya gideceğiz. Jungle dönme şekli diyorum. Canımıza zaman sorun değil. Mid'de Kai'Sa. Yuu free kill. Dümdüz free kill ya. Ryze'da oynarsak stun'dan Q koysak ölüyor. Dümdüz free kill. Şöyle bir şöyle Q koyalım. Ne oldu? Dakika bir gol bir full E P adamlar bizim botu kesmişler. Çok güzel. İşimiz yaş gibi. Bakalım. Oo. Oh, güzel açılış. Kötü oldu ya bu. Kanka ona gelirsem geri düşerim. Bekle döneyim öyle geleyim. Smite erken atıyoruz iyisinde kötü. Adam mesela counter jungle'a gelse sıçtık. Yani erken attığımız için büyük problem olur bize. Alıp geleceğim. Geri yüz merak etme. Geri yüz kanka. Bak bot oynamış. Bota gidilebilir. Flash yok okey ama yani mid'e oynayacağım. Çünkü botum öldü birebir de. Mid'im insan. Mid'e oynayacağız. İnsan nerede? Biz orada. Bariyeri var bunun ya. Dur bakayım. Her yer ölmüş. Gözüktük. Girmiyor ki. Adam geldi girmiyor. Alp.
Mute mi atsam ya şuna? Mute'ye attım. Hadi oğlum keselim artık. Adam bir şey çıktı mı kuşu? Çıkmamış. Hadi. At flash'ını, at flash'ını. Hadi oğlum W at. Ha. Buna. Kuşum çalıyormuş, güzel. Vur. Hiçbir şey yapmaz, hiçbir şey yapmaz. Oyna. Oynarız. Oynarız lan. Pantheon gelmez mi? Oyna. Oynarız hadi. Pant. Gelmiyor abi Pant. Niye gelmiyor Pant? Harbi eşek ya adam. Yani. Deli oldum herife ya. Eşek eşek ya. Herif ağır eşek ya. Ağır eşek adam. Ağır eşek. İki tane ikili var. üç versus iki atacağız. Gelmiyor. Eşeğin tek işte. Viego bedava kill alamadık arkadaşlar. Server garip server. Yapacak bir şey yok abi. üç I Q bir tane adam. Neandertal. Jayce yürüyebiliyor ama bu yürüyemiyor. Jayce'in yani I Q'su daha yüksek değil yani. Büyük ihtimalle bu direkt maymun yani. Jayce nasıl yürüyebiliyor kanka? Onun beyne komut gidiyor. Seninkine niye gitmiyor acaba? Yürüyüp gelsene. Maymun herif. İkisini de keserdik. Oyun direkt biterdi. Yok ederdim ama. Şimdi bir killimiz var. Adam bir kili var. Eşit oyun. Bir de Viego biliyor yani oyunu. Direkt ormana girmiş. Tehlikeli adam söyleyeyim. Şimdi böcekler almam lazım. Gerizekalı varken nasıl alacağız? Sıkıntı burada çok büyük yani. Acil almam lazım orayı. Bakalım. İt mi it? İt topu da böceğe gel. Eşek bant. Lane'de de üstün herif ha bak iyi durumda yani. İtse wave de güzel. Şuraya gelsen adam oradaysa keseriz. Böyle ikili abi dümdüz. Adam hem bot side döner ama sorun değil yani. Lan bir yürü artık, yürü şuraya ya. Dive atsak bu topu aslında. Ha dive var ya. Ne dive atayım bari. İt de dive atalım hadi it. Abi ileri bir yap herif. Sıkıntı bir tipe benziyor ya Jayce. Hadi görüşürüz. Güzel. Mid'e de oynanabilir de bunu almamız lazım. Adam benim ormanda mı ya? Hiç part yok abi. Aha middeymiş. Geldim.
Bunu keselim abi. Güzel, güzel, güzel. Aferin lan fan. Bir işe yaradın lan. E, deme de şey alayım. Güzel. Buraya da alırız, hadi yürü. Altı olacağım. Adam şanslı ya. Bir canlı hayatta kaldı. Flash'ı varmış. Şanslı değil, flash'ı varmış. Buradaki fight olsa flash'ını alsak burada ölüyormuş herif. Güzel, neyse. Yemez ya buraya gelmeyi ben Toto'su. Yerse keseriz. W harcadım ama. Buraya geleceğim ben. O topu keselim. Asıl ejdere ya da botu yapmak lazım da. Topu keselim ya. Oğlum ne yapıyorsun lan? Öleceksin lan. Geliyorum. Vardı yok. Kim sanarsa keseriz. Aa, vardı varmış. T yapacağım, geri döneceğim şimdi. Ha, öldür. Adam ne biçim oynuyor? Faker'ın yeğeni mi geldi? Ne geldi takıma? Adama double verdik değil mi? Ha neyse, kule ölmüş de benden shutdown aldı mı? Aldı. Tüh. Neyse, item bitti. Orman ne alemde? Dönmüyor. Kötü değil. Kötü değil de güzel oynuyor. Ha, Fezraş'ı varmış. Buradan uç herif. Bir ward lazım ya jungle girişlerine. Beyler. Ward lazım girişlere ormanın. Vision ward alın. Görelim adam nereye gidiyorsa ben de ona göre oynayayım. Vision wardsız oynuyoruz. Güzel ward ya. Farm da iyi. Pantheon bayağı öne geçti. Buradan başlayacağız dönmeye. Biraz ward lazım. Vallahi var ya. T R ne? Ward yok abi. Bu serverda ward yok. Vallahi yok ya. Bir tane ward. Birer tane. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Bitti gitti. Ben atamıyorum. Kullanıyorum şu Vision Ward sürekli. Yeni atlayacağız. Vision Ward atıyor. Ama bu tam bir şey yok. Flash yok hedefin. Ultimiz geliyor. Güzel. Mesela Pantheon başta o flash'ı W atsa kesermişiz. Niye en başta gelmedi Pantheon acaba? Değil mi? Şurada ben kalktığımda flash W atsa en başta kule altına girmesek kimse ölmüyor. Eşek olunca adam harbi eşek yani. Neyse hallederiz. Ben Blue gitti mi gitmedi mi hiçbir şey bilmiyorum yani. Sıfır vision. Bir tane vision ward lazım ama bu da atmıyor yani. Almamış. İki tane vardı var, atmıyor onu da. Enteresan. Oğlum ward atınca para mı eksiliyor? Kimse atmıyor. Red'i yok. Aha, red'ini çalacağım. Çok garip değil mi sizce de? Ya da red'ini aldım adam, biz geç kaldık ya bayağı. Bilmiyorum, bakacağım şimdi. Aşırı enteresan durum ha.
Gromp almak lazım da neyse. Kalmıyor ne var ne yok. Scott'ta duruyor. Red'ini almadı galiba herif ya. Bak Gromp alabilseydik biraz daha hızlı oynasak iyiymiş. Topta ölmesek. Atlasa W vursa, base atsak, koşsak daha hızlı dönsek ormana. Red'e sekiz yani Red'de. Kai'Sa bota inmiş. Güzel. İnsin abi. Yok mu bir şey burada ya? Neyse. sekiz olsak iyiydi ya. Bu ne? Öldük galiba. Allah belamızı verme. Ölmez diye acele ettim ama okey, kötü değil. Biraz daha iyi oynasak olurdu burayı. Q'yu öyle atmasam, öleceğini hesaplasam iyiydi. Onu da hesaplayamadık. Okey ama ya. Adam Red'ini almış demek ki. Red'in süresi bitmiş. Böceklere koşalım kırk beş saniye. Adam bize geldi kanka, haberim var mı diyor. Ryze ward atmıyor ki. Ryze bedava ward var atmıyor.
Failure has not stopped me before. It will not now.
Ha, birini atmış. Şükür ya. Geliyorum. Devam et. Ryze nereye gitti? Aferin sana Ryze. Süpersin. Ben buradan koşuyorum zaten. Keşke öyle yapmasam bebeğim. Ben zaten koşuyordum. Aha.
Those who do not will never reach their potential.
Kaçıyor ki herif, fena oynuyor ya. Geldim buraya. Kanka sen nesin ya böyle? Bir sağ bir sol. Hayırdır ya ha? Kimsin ya sen? Lan gel buraya tut tut. Şuraya tut.
You have slain an enemy.
Allah cezanı versin. Bok gibi oynadık yine ya.
Only I can endure the dragon's fury.
Hadi abi vur şuna. Yardım yardım, yaklaş yaklaş, double atım. Yemedi, flash'ı varmış bunun da. Vursa kesecek ha. Vursa kesecek. Vur. Vur bir tane de ölecek herif. Bir tane daha vur. Allah cezanı vermeye lan. Flash'ı var mı? Varmış. Neyse. Bildiğiniz bir tık bok gibi oynuyor da yapacak bir şey yok. Yaklaşsa ölmezdim ya. Çok geç şey yaptı adam. Jeton düştü yani.
The dragon spirit offers me another chance.
Adam bize bok atıyor. Flash üstüne basamıyor.
You dare doubt my resolve?
Ward attı. Gir. Gir oğlum hadi. Bir E Q bir şey at. Allah aşkına E Q bir şey at.
Benden olmaz kanka bu iş, ben sana söyleyeyim. Benden olmaz. Bak adam flash'ını aldık. Flash, bomboş flash attı herif. Bomboş flash attı, gördünüz mü? Bomboş. Hiçbir anlamam bir flash attı adam. Alabilecek miyim? Yardım geliyor. Ryze'in yardım etmesi lazım. Etmeyecek, okey.
Turret plating will soon fall.
Çok geziyor bu Pyke. Bizim takım bir şey yapması lazım. Bot lane'in Pyke'ı kesme, şey, ezi kesmesi lazım botun ama. Özürlü game ki ya. Ee? Abi git köle misin nesin, ne arıyorsun ya? Ne istiyorsun oğlum sen? Hayırdır lan? Erkek oldu başımıza. Oğlum bot base tek başına oynuyor. Ben anlamıyorum ki ne yapıyor bunlar. Enteresan.
Today will be a worthy test.
Onlar oyunu anlatıyoruz oynarken bir yandan. Garip ya T R. Adama lane itiyorlar ki rahat farmlasın tek başına. Son hit atıp adam vurmaları gerekiyor. Bir iki video çeken yok ki YouTube'da adam akıllı. Bir biz kaldık. Bizimkiler de izlemiyorlar bizim videolarda. İzlensek keşke de insanlar oyun öğrense. Vallahi var ya çok kötüler ya. Berbatlar yani arkadaşlar.
An ally has been slain.
Gank yiyorlar. Ez bir saattir tek başına botta, bir de üstüne gank yiyorlar ya. Geliyorum, baitle geliyorum.
I need no blade down my
Keseriz. Flash'ım falan var, geliyorum. Bait bait bait. Dayan, geliyorum. Bir de çekilmesem.
Killing spree. Double kill.
Buraya gel. Dodge yok ki müzür herif. Neyse. Burada ward yok. Burada bir gideceğim adama. Ormana gidersen. Ay girdi ormana. Aha gel. Yat aşağı, güzel.
Unstoppable.
Bir şey böyle ya. Kim daha zekiyse ha. Ward'ımız yok. Görüyor musunuz? Ward'sız ne kadar kötü bir şampiyon. Ward lazım buna.
Ally has been slain.
Ejder alalım. Topumuz eşit gidiyor. Sorun değil ya ölmesi. R atar gider. Ne alacağım? Adam flash yok, aldım az önce. Kesersiniz.
Ha, güzel, süper. Ha böyle oynuyor oğlum. Gez sen lan, çok basit. Karşıdaki adam gidiyor, sen de gez. Yani o adam gezmeye akıl ediyor, sen edemiyor mu kanka? Nasıl bir kafa lan bu? Ya bu adam gezmeye akıl ediyor, sen edemiyorsun. Aynı elo'da aynı serverda oynuyorsunuz. Ne oluyor yani? Sen ekmek yön etmiyor adam. Farkı bu mu yani? Duruyor bot lane'de amele sümüğü gibi. Gez babacığım. Bas tuşlara gez. Sen de gez anasını satayım adam geziyorsa. Durma. Vur gez yani. üç yüz ellisini uyuyoruz adam taşımak için. Gerek yok abi, gezeceksin. Kes oğlum, vur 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 lan vur lan vur lan vur lan. Allah cezanı vermesin ya.
Ally has been slain.
Kaçacağını düşünüyor bir de. W verelim, devam.
Trials await.
İzlemem lazım benim. Pyke fena iyi oynuyor arkadaşlar. Çok tehlikeli çocuk. Herifler full armor alıyorlar yani, botları modları. Bak bu armor almış, bu armor almış. Sonra ne olacak? Bizimkilerin biraz bir şeyler yapması lazım yani Ryze'ın. Maç Ryze'a bakıyor. Ryze'a yüz tane gank attım. Adam geride şu anda ya. Merhaba kanka ya. İyiymiş ya burada. Oo, Doge'a bak. Kral kimsin ya sen?
Your team has destroyed a turret.
Kimsin ya sen? Doge'lara, kliklere bak oğlum. Faker'lara karşı oynuyoruz ha, görüyor musunuz?
Has been slain.
Smurf herkes. Normal bir oyuncu yok yani. Ezik oyuncu yok. Herkes Smurf. Yaklaş yaklaş.
Down.
Allah kafa yiyeceğim. Çattan verdim. Özürlü herif. Vallahi billahi özürlü olduğu yere ulti basıyor şimdi.
Enemy double kill. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Sabır. Vallahi sabır. Sabır. Sabır ya.
Ally has been slain.
Neyse. Adam engelli büyük ihtimalle. Daha geçmeyeceğim.
Not repeat that mistake.
Deli oldum ya. Git kanka, faker mısın? Nesin? Oynayışa bak ya. Görüyor musunuz oynayışı? Şu Kai'Sa vallahi bizde olsa bitti maç. Kimse yürümüyor ki. Tek başımıza oynuyoruz.
My journey
Gel abi gel. Gelin lan, korkmayın, gelin lan. Geldim abi.
You have slain an enemy.
Dönüş oğlum.
An ally has
Daha az ölürsün dönüşürsen.
double.
Güzel, bu kadar ya. Bam güm bam güm kardeşim, Lee Sin oynuyoruz. Herkes girecek.
Your team
Ryze beni çok yordu ama ya maç. Yani yüz sekiz tane gank attım. Adam yüz gold veriyor arkadaşlar. Adam karşısındaki adam yüz gold veriyor. Kime dokunsan flash atıyor gördünüz mü?
page.
Kime dokunsan flash atıyor. Kime? üç tane flash aldım üst üste. yüz gold veriyor adam.
Unstoppable.
Eyvallah ya kanka. Vallahi. Sağ ol. Ben de bunları çalayım.
Has been destroyed.
Fena maç.
Shut down. Your team has destroyed a turret. Dominating.
Bok gibi oynadım ya. Bok gibi oynadık. Tilt olduk biraz, bok gibi oynadık. Ona tep çektim de olmadı. Burası bayağı kötüydü. Titel oynayışı yaptık abi. Çatama kime verdim az önce ya? Pyke'a gitmesi kötü değil. Tek yiyor zaten de. Pyke'in canı artmıyor ya. C S ha. Pyke'ın arkadaşlar kill alması üzmesini size çünkü canı hiç artmıyor bu şampiyon. Sadece can da alsa A D'si artan bir şampiyon olduğu için ped olması bir şey ifade etmiyor çok fazla. Bir tane vurup kesmek gerekiyor. Tekme alsam ölüyordu adam da. Bir şeyler yaptık yani. Mental damage yedim çünkü. Vur oğlum.
An enemy.
Güzel de Kai'Sa neymiş oğlum böyle, görüyor musun? Oğlum şerif var ya, kaybedecek, çok üzülüyorum ya. Mükemmel oynuyorsun oğlum sen ya.
An ally has been slain.
Failure has not stopped me before. It will not now.
Adam fena oynuyor.
An ally has been slain.
Adam fena oynuyor. Deli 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 dodge atıyor, bir şeyler yapıyor, fena oynuyor. Aciz. Gel buraya oğlum. Abi neymiş ya bunlar böyle arkadaşlar? Öldük lan.
You have slain
Öldün mü? Vurursak da Yaşarık da burada öldü. Tamam ölmedik. Of. Vallahi var ya gidiyorduk. Jason Feyzaj çok sıkıntı ya. Çok sıkıntı. Elmasmış adam. Dedim ya Smurf herkes diye. Kasarsa taşır söyleyeyim yani. Evet kasmaya başladı. Ha başlayamamış. Kesmiş M F. M F iyi tam almış ya. Sabahtan beri oynuyor çocuk bedava.
Where am I?
T P T P T P T P T P at. Hayır T P at. Özürlü game ya. Ulan bana bol sabır ver ya. Çok büyük sabır ya. Vallahi büyük sabır. T R'de oynamak çok büyük sabır ya. Özürlüğe bak, tek başına ejder aldım. Büyük sabır, büyük. Çok büyük sabır. Oğlum herkesin flash'ı var. Bu ne? Gel buraya.
Enemy killing
Buraya tanklarım ki.
Killing spree. Double kill.
Güzel ulti. Normal dönelim. Oğlum çok garip oyun lan. Vallahi çok garip oyun. Cidden garip oyun ya. Baron'la girmek için yalvarıyorum. <laughs> Yalvarıyorum ya. Baron için yalvarıyorum. Baron için ya. Oğlum bu kadar özür olamaz. İki tane oyunda objektif var. Ejder, Baron. E niye gelmiyorsun? Gel ya buraya sen. Hadi kanka evine gitsen diyor. Aynen. Bu da flash attı. Gördünüz mü? Sayıyor musunuz flashları? Ben sayamıyorum. Dokundum flash atıyor çünkü. Bak, click attım flash atıyor arkadaşlar. Sayamadım daha yani.
Your team has destroyed a turret.
Ne alalım? Sterak alacağız ama. Alalım mı Sterak? Alalım ya. Nerf'lü ama mecbur alacağız. Başka alacak bir şey yok.
The dragon spirit.
Blue alacağız. Okeyiz.
Your team has destroyed a turret.
Hmm. Bunu açmamız lazım. Ez ağlıyor da yani yapacak bir şey yok ya adamın.
Never again will arrogance lead me.
İsmi ne ya?
Ally has been slain.
Anlatıyor bu ya. Anlatıyor bu. Bir şey anlatıyor anlamadım. Geliyorum.
Rampage.
Evet yeniyoruz.
Double kill.
Baron aldık. Ejder aldık. Herkesi kestik. Oğlum bir yerde hiç oynamadık. Anlatıyor. Anlatıyor ya. Ya sarhoşa denk geldi. Şimdi gördüm aşağıda ama.
Bu ne? Kim bu? S. O da flash attı. Oğlum kaç tane flash var bunlarda? Ben tanklarım ki bunu.
Double kill.
Niye tanklarım? Dead Dance var çünkü. Yaklaşsalar keşke. Çar bozuk çar ya. Dead Dance aldık ya. Bilgisayar hep Elabistan diyor. Quadra attık bu arada. Saydınız değil mi? Quadra oldu şu an bu. Lee Sin bayağı iyi ya bu sezon. Fightlar uzuyor, güçlü çar. Herkesi tek kestik. Yani şöyle dört kişi kestik arkadaşlar. Sadece Jace ölmüş zaten.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor.
Dur abi. Biz oyun uzarsa lose çünkü yani. Zorlamayalım, hemen bitirelim. Garip oynar.
Team has destroyed
Rakipteki Kai'Sa çok korkutuyor beni. on üç kere öldürdük adamı, hala korkutuyor beni abi. Hepsi ölecek. Çok güzel teptik.
triple kill.
Çok iyiydi. Çok iyiydi de Kai'Sa için report demeyeceğim ama Kai'Sa bence report hak etmiyor ya. Çok fazla gank attım çocuğa. Çok fazla yani sürekli gank attım. Adam yapacak bir şey yok yani. Ryze o kadar çok gank aldı ki adam oyunda yok ya. Vallahi yok yani. Trade atıyoruz geç geliyor. W açacağım duruyor şimdi bir şeyler yapıyor. on beş K vurmuş zaten adam yani. M F vurmuş, ben vurmuşum o kadar. Yani bakarsanız damage'ler biz on basa takımda lose direkt maç. Zor maçlar bizi için. Görüşürüz. Bay bay.